Selamun aleyküm kıymetli dostlarım. Bugün sizlerle birlikte E39 520 aracımın hava yaptırmadan radyatör sistemini nasıl temizleyebiliriz, soğutma sistemini nasıl temizleyebiliriz onu anlatacağım. Öncelikle bu genleşme kabımızın şu hava alma tabasını çıkartıyoruz. Burada bu var. Böyle burada. Bunun yeri aslında burası. Bu hava alma tapasını çıkarttıktan sonra bunu bir tornavida yardımıyla yan taraftan kaldırabilirsiniz. Ondan sonra burada bir ufak bir boru var. Bu komple sistemden dolaştıktan sonra tekrar radyatörden bakın şöyle şurasından böyle buradan uzanarak buraya gelmekte. Ben şu an bunu ayırdım. Demin az önce bunu çıkartmıştım ben. Buraya da hortumu sokmuştum. Böylelikle temiz su girerken buradan da pis su tahliye olmakta. Zaten buraları görebilirsiniz. Şu an termostat açsın diye hortumu ben aldım. Termostat şu an açtı ve tekrar hortumu yerine koyup buradaki boruyu yerinden çıkartıp dışarı vereceğim. Devamını sizlere göstereceğim inşallah. Evet. Şu an arabayı biraz ısıttım. Termostatımız açık. Ve o küçük hortumu yerinden çıkarttım. Bahçe hortumu da yerine soktum böyle. Şu an en doğru temizlik yöntemi bu şekilde. Zaten içinden pis su akmakta. Evet arkadaşlar. Şu an yaklaşık 10 dakikadır çalıştırıyorum. Ve bakın şu suyun berraklığını görebiliyorsanız. Bakın bayağı bir temizlendi. Az sonra da bu temizlik bittikten sonra antifriz nasıl eklenir onu göstereceğim size. Şimdilik kapatıyorum videoyu. Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Şu ansa hazır su ekliyorum arabanın içine. Oradan akıtıyorum. Zaten sistem 10,5 litre falan alıyor. 5 kiloluk iki tane hazır suyum var. Oradan aktıkça, yani şu çubuk şu kapağın hizasına geldikçe hazır su ekliyorum. Hava aldırtmadan.
Zaten oradan akmaya devam ediyor. Eksildikçe hazır su ekliyorum. Böylelikle komple sistemde hazır su olacak. Hazır suyu bitirdikten sonra 3 litre antifriz koyacağım. Onun da videosunu çekeceğim az sonra. Şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Dün antifriz koyarken videosunu çekecektim. Ama geç olduğu için çekemedim. Ben antifrizi falan koydum. Havasını falan aldım. Şu an her şey normal durumda. Bakın. Hizası da bu şekilde olacak. Ağzına kadar doldurmayacaksınız. Şu şamandıra zaten belli ediyor kendini. En yukarıda olduğunda tamam demektir. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.